Fintech fuarı ile ilgili, fintech toplantısı ile ilgili İstanbul Fintech Week 2024 yarın başlıyor. 16 ve 17 Nisan tarihlerinde Salı ve Çarşamba günleri gerçekleştirecek Mustafa Bey bunu. Ciddi bir ekiple birlikte çalışıyorlar. Ben Mustafa Bey'i çok eski tanıyorum. Borsa İstanbul dönemindeki çok değerli çalışmalarından, özellikle Borsa İstanbul'un diğer borsalarla veya teknoloji ortaklarıyla ilerlemesi ve gelişmesi açısından kendisi her zaman çok çığır açıcı gerçekten çalışmalar yaptı. O yüzden bu çalışmasının da ben yıllar önce Türkiye'de böyle önemli toplantıları yapmak için, yatırım çekmek için kafasında plan olarak geçtiğini biliyordum. Gerçekleştirmiş olmasından dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Ne göreceğiz? Bizi ne bekliyor? Bu heyecanı bizimle paylaşır mısınız Mustafa Bey? 16 ve 17'sinde insanlar orada neden olmalı? Onu anlatın bize lütfen.
Çok teşekkür ederim. Tabii, buradan başlayalım bence. İstanbul Fintech Week, yani şöyle söyleyeyim, biz iki kurucuyuz. Demet Hanım da geçen hafta sizin yayınınızdaydı.
Evet.
İki kurucu aslında biz, nasıl söyleyeyim, yani sizin uzman olduğunuz o iletişim tarafında çok bilgili insanlar değiliz. Biz biraz daha böyle fintech tarafında hem finans hem teknoloji, o ikisinin kesiştiği, yakınsadığı bölgede yer alıyoruz. Aslında kendimize ait özellikle fintech sektöründe çalışmalarımız da var. Hem bankalarla hem teknoloji şirketleriyle, ödeme kuruluşlarıyla çok yakından da çalışıyoruz. Bazılarına mentorluk da yapıyoruz, bazılarının kurucusu olarak da yer aldık. İstanbul Fintech Week ise aslında bizim neredeyse bir 10 yıldır yaptığımız çalışmalarda gördüğümüz bir boşluğu doldurmak üzere tasarlandı. İlkinde biz bundan 5 yıl önce 2019'da yapmıştık. Aslında buradaki hedef şuydu: mümkün olduğunca bu sektörde, ki bu sektör aslında yani spesifik bir sektör değil, çok sayıda sektörün bir araya geldiği, bir arada çalışması gerektiği bir ekosistemden bahsediyoruz. O ekosistemi bir araya getirmeye ilişkin bir çabaydı. O çabanın bir sonucuydu. Bu yıl 5.sini yapıyor olmak bizim açımızdan son derece gurur verici. Sizin de aktif olarak yer alıyor olmanız bizim açımızdan da son derece övünç kaynağı. Çok teşekkür ederiz bunun için de, destekleriniz için de. Burada hedefimiz şu aslında. Yani fintech dediğimiz şey, belki oraya da girebiliriz eğer vaktimiz olursa ama fintech dediğimiz şey bugüne mahsus bir şey değil. Yani burada bazı şeyler var. Kavram karmaşası dediğimiz ya da hani biraz daha böyle kafaların da karıştığı noktalar var. Fintech böyle, yani bazılarına göre işte ödeme kuruluşlarıyla beraber ortaya çıkmış bir şey. Aslında tam olarak öyle değil. Yani bunu biraz daha genele yaygın görsek, biraz daha tarihselliğine bakmış olsak, bu sanayinin dönüşümü, işte 1700'lerin sonundan başlayan Ve finansın da sanayinin dönüşümüyle, teknolojinin ilerlemesiyle kendisini biraz daha öne çıkarmaya başladığı bir şeyden bahsediyoruz. Yoksa finans da üretim de çok eski mefhumlar ve süreçler. Tabi bunu biz 1200'lerdeki İtalya'daki Siena bankacılarına kadar götürebiliriz. Ama inovasyon ne kadar orada büyük, o tartışılır. Buradaki en önemli konu şu: Avrupa ile Amerika arasındaki 1800'lerin sonunda transatlantik kablonun kurulmasıyla aslında ödeme sistemleri ve bankalar arasındaki iletişim, para transferi çok kolaylaşıyor ve hızlanıyor. Bu aslında üretimi, ihracatı, ticareti, dış ticareti de oldukça etkilemeye başlıyor. Bizim ondan sonra gördüğümüz süreçler ta 1960'ların sonundaki bu Barclays'in İngiltere'de, Londra'da açtığı ilk ATM ile devam ediyor ki çok büyük bir inovasyon aslında. Çünkü o teller dedikleri İngilizce'de, yani gidip banka şubesinde görüştüğünüz kişi, o banka görevlisi bir anda bir aslında ekrana dönüşmüş oluyor. İkinci adım Nasdaq ki az önce siz de sermaye piyasalarından bahsettiniz. Onunla beraber aslında trading'in yani alım satım platformlarının otomasyona geçmesi. Biz ondan sonra da 2008'lere kadar geldik. Finansal krizle beraber aslında bankacılıkta, dünyadan bahsediyorum, Türkiye'den değil, bir dönüşüm noktasına geldi. Orada teknolojinin de etkisini görmüş olduk. E-ticaretin yaygınlaşmasıyla aslında biz bugüne kadar bu iki birbiriyle at başı giden sektörün daha da yakınsadığını, yakınlaştığını görmüş olduk. Aslında İstanbul Fintech Week de bu tarihselliği bir kontekste, bir kavramsal çerçeveye oturtmayı amaçlayan tipik bir konferans değil aslında. Biz ona get together diyoruz. Kaynaşma, bir araya gelme fırsatı. O yüzden bütün etkinlik tasarımı da buna göre oluşturuldu. Yoksa hani klasik bir konferans bakış açısıyla, yaklaşımıyla biz burada ilerlemedik. Mümkün olduğunca etkileşim olsun, uzmanlar bir araya gelsin, gençler gelsin, bizim açımızdan çok önemli. Çünkü onlar geleceğin girişimcileri ki fintech aslında girişimcilerin çok aktif olduğu bir sektör. Profesyoneller gelsin, bir araya gelsinler, fikir alışverişinde bulunsunlar. Bu bizim açımızdan son derece kıymetli. Özeti budur aslında.
Çok güzel anlattınız. Şimdi bir ekosistem ve kelimenin de kullanıldığı, verdiği hissiyat da çok önemli. Bir kaynaşma, etkileşim mekanı. Bu ekosistem. Yani biz esasında niye birlikteyizin cevabı. İnsanları bir arada tutan şey güvendir. O güvenin harcını da samimiyet oluşturur. Siz samimiyetle gençleri dünyada, Türkiye'de yabancılarla, profesyonellerle, daha bilgililerle bir araya girip buradan bir ekosistem oluşsun ve umudu ve ümidi geleceğe taşıyalım istiyorsunuz. Çok güzel bir şey bu. Biz aynı şekilde niye birlikteyiz? Yani biz hep samimiyet, samimiyet, samimiyet diyoruz bu ekranda. Burada da siz de biliyorsunuz 20 tane genç var. Bu 20 tane genç Geç kalmamış gençler geleceğe dair bir şeyler yapmak istiyorlar. O yüzden hani ben ayrıca bir enerji hissediyorum burada. Çünkü biz de bir şekilde oluşturduğumuz bu ekosistemle birlikte sürdürülebilir projelere bunu nasıl çevireceğiz? Bunun cevabını alacağız bu toplantıda. Biraz esasında orada daha detay istiyorum. Çünkü kelime de güzel. Yani kaynaşma ve etkileşim samimiyeti içeriyor. Burada hem bir uluslararası kaynaşmanın olması, bilgi transferinin olması hem de başka projelerin çıkması ihtimali bence herkesi çok heyecanlandırıyor. O yüzden bu açıdan bakıldığında oraya geldiğinde bir şekilde acaba nasıl bir adım ileri taşıyabilirim diye düşünenler için ne önerirsiniz? Ne yapması ve ne gözle takip etmesi lazım bu konferansı?
İsterseniz bu etkileşme, kaynaşma noktasından ben de devam edeyim. Burada 3 önemli nokta var İstanbul Fintech Week ile ilgili. Biz bunu bir week olarak, bir hafta olarak tasarladık. Sebebi de şu, aynı anda çok sayıda bu sektör, kurumlar, farklı yapılar bir araya gelsinler ve farklı sektörlerden, farklı pencerelerden bilgilerini, deneyimlerini, görüşlerini paylaşsınlar. O yüzden İstanbul Fintech Week bir akış içerisinde gitmiyor. Altında 6 tane konferans var. Bu çok önemli. İçinde kripto, blockchain, metaverse'ün değerlendirildiği bir Web3 konferansı zirvesi var. Digital Finance var burada, daha çok bankalarımız ve ödeme kuruluşlarımız dijital finanstaki dijitalleşmeyi konuşacaklar. Fintech for Businesses var. Bakın perakendeciler, diğer sektörlerde onlar da e-ticaretin yaygınlaşmasıyla bu ödeme sektöründe oldukça aktif olmaya başladılar. Son derece önemli. AI, yapay zeka, finansta yapay zeka uygulamalarını değerlendirdiğimiz bir yapay zeka zirvesi var ki bu da son derece önemli. Çünkü finanstaki o işte o hani intermediate dediğimiz o aracı rolünü kısmen biraz daha hani otomasyona tabi hale getirecek, hızlandıracak bir aslında süreçten bahsediyoruz. Orayı değerlendireceğiz. Tabii bizim açımızdan kadınlar son derece önemli. Bizim gurur duyduğumuz noktalardan birisi biliyorsunuz. Türkiye'de finans sektöründe kadınlarımız oldukça güçlü. Kadın çalışanlarımız yanlış hatırlamıyorsam son istatistikte %55'ti toplam çalışanlar. Bu bizim açımızdan güzel bir şey. Biz bunu buraya da yansıtmak istedik. O yüzden Fintech'te Kadınlar diye bir zirvemiz de var. Bunun dışında biz ülkelerden de sunuşlar alıyoruz ki diğer ülkelerde gelsinler, kendi deneyimlerini anlatsınlar. Baltıklardan iki ülke geliyor. Hem Letonya hem Litvanya. Azerbaycan, Kazakistan geliyor. Hem de Ukrayna gelecek. 5 ülke kendi ülkeleriyle ilgili sunumlarını yapacaklar. Biz her yıl böyle değişik grupları davet ediyoruz zaten.
Onun dışında startuplarımız sunuşlarını yapacaklar. Son olarak da çok önemsediğimiz bizim yuvarlak masa toplantıları dediğimiz bir şey var. Ya ben bilhassa tavsiye ediyorum. Ben de çok öğreniyorum onlardan işin açıkçası. Böyle kapalı bir ortamda, kapalı derken 15-20 hakikaten üst düzey konuşmacının bir araya gelip fikirlerini paylaştı. Yani neredeyse raporlanabilecek kadar kıymetli görüşlerin olduğu toplantılar. Bu birincisi. Yani burada söylemeye çalıştığım şey şu. Çok sayıda sektör bir araya geliyor. Sadece ödeme şirketleri ya da işte bankalar değil. Bu son derece. İki, dediğiniz gibi uluslararası yapılar da geliyor. Biz 100'den fazla konuşmacıya ev sahipliği yapacağız. Ya bu çok önemli bir sayı. Bence öyle. Yani Türkiye'de, İstanbul'da bu seviyede etkinlikleri biz çok fazla görmüyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden hani biz yapıyoruz diye söylemiyorum ama hakikaten yani takdire şayan bir aslında performans olduğunu burada düşünüyorum. Yabancıların da buraya gelmesi aslında Türkiye'ye olan ilgiyi de gösteriyor. Bu ikinci etkileşim noktası. Üçüncüsü de bizim açımızdan gençlerin olması son derece önemli. Çünkü biz hep gençleri geleceğimiz olarak değerlendiriyoruz. O yüzden bunu böyle bir ticari etkinlik olarak hiçbir zaman görmedik. Mümkün olduğunca gençlerimize, bilhassa da üniversite öğrencilerimize gelsinler. Onlar da öğrensinler, kariyerlerini şekillendirsinler. Eğer finans düşünen ya da teknolojide yer almak isteyen varsa diğer uygulamalara baksın, startuplarla konuşsun ya da işte profesyonellerle, bankacılarla, diğerleriyle konuşsun ki daha yakından bilgi sahibi olsunlar istiyoruz. Bu son derece önemli ama son olarak da şunu ifade edeyim. Bunu bir tarihsel perspektif içerisinde görmek lazım. Çünkü bu bir süreç. 10 yıl önce olmayan Stripe diye bir şirket, Amerika'daki bir ödeme kuruluşu. Bugün bakın BBVA'dan, Credit Suisse'den, RBS'ten, Royal Bank of Scotland bundan daha büyük market cap'e sahip. Ya burada bir değişim dönüşüm var. Bunu görmek lazım. Yani hiç şey dünyasına da girmiyorum. Yani Web3, kripto dünyasında orada da zaten başka bir dönüşüm var. Az önce çok değerli arkadaşlar da zaten görüşlerini sektörle ilgili paylaştılar. Biz tabii daha çok altyapı tarafına bakıyoruz. Ama bu iki dünyanın da bir araya gelmesi son derece önemli. Bakın bankalarımız da yan yana burada giriyorlar. Bu da son derece önemli. Siz benden bunu gayet iyi bilirsiniz. Genellikle çekingendir bankalarımız. Yani markalarımız, yani logolarımız.
Aynen.
Bakın kaç tane bankamız var orada. Yani buradaki bu ekosistemin bir araya gelme noktası olduğunu ben bilhassa vurgulamak istiyorum bu farklı perspektiflerden.
Aynen. Vallahi o kadar güzel bir noktaya işaret ettiniz ki ben yıllarca Endeavor'la ki biliyorsunuz Amerikan menşeli bir kuruluştur. Dünyada gerçekten önemli girişimcilik açısından etkileri olan bir topluluktur. Onlarla yaptığım programların hepsinde şunu gördüm. Girişimciler bir noktada finansmanla ilgili Problemi bir türlü, engeli bir türlü aşamıyorlar. O yüzden fintech gibi finansal teknolojilerle, altyapılarla birlikte hem girişimciliği hem de finansmanı yan yana getirmek bir kere olmazsa olmazlarından. O yüzden hani burada benim yöneteceğim panelde de birbirinden değerli bankalar acaba biz fintech'te öncü müyüz, geride miyiz konusunu tartışacağız. Ben Türkiye'de bankacılık sektörünün özellikle diğer sektörlerle kıyaslandığında hem düzenleme ve denetlemesi hem de teknolojisi açısından çok ileride olduğunu biliyorum. Hele hele bu toplantıya katılımları ile birlikte daha fazla girişimciliği destekleyecek olmalarını ya da olduklarını görüyor olmak beni ayrıca mutluluk verdi. Bana ayrıca mutluluk verdi. Çünkü girişimcilerin en büyük problemi bu. Biraz esasında bu konunun altını biraz daha çizelim istiyorum Mustafa Bey. Çünkü girişimci fikrim var diyor ama işletme bilmiyor, hukuk bilmiyor, muhasebe bilmiyor ve finansa ulaşmayı kendisini nasıl anlatacağını bilmiyor. Belki de burada kendisini anlatmak açısından da hem şekli, şemali hem de direkt kontak imkanını bulacaklar. Doğru mu ifade ettim bilmiyorum.
%100. Yani o kadar güzel ifade ettiniz ki bu son derece önemli. O yüzden yani bu pencereden ben tekrar hatırlatmış olayım. Gençlerimiz bizim başımızın tacı. Yani hangi düzeyde isterseniz lise öğrencisi olun. Ben buradan açıkça davet ediyorum. Bakın web sitemize girip siz oradan bize ulaşabilirsiniz. Ben memnuniyetle burada taahhüt ediyorum yardımcı olacağımı. Hem üniversite öğrencilerine hem lise öğrencilerine. Eğer fırsatınız varsa, müfredatınız, ders programınız uygunsa lütfen gelin. Çünkü Artunç Bey'in dediği gibi burası son derece önemli. Hem konunun uzmanı profesyonellerden dinleyeceksiniz. Bakın yani buraya uluslararası ödeme kuruluşları, yani adını vermeli miyim bilmiyorum ama çok bildiğimiz kredi kartlarımızın üstünde logoları olan şey, Mastercard gibi, Visa gibi şirketler geliyorlar.
Tabii tabii, buyurun lütfen.
Onlar deneyimlerini anlatacaklar. Bankalarımız var. Yani çok kullandığımız işte mobil uygulamalar, aslında bizim dijital banka dediğimiz ya da dijital cüzdanlar vesaire. Onların uzmanları, onların aslında yöneticileri var. Bunlardan duyacağımız şeyler var. Yapay zeka tarafından gelen çok kıymetli uzmanlar var. Yani dünyanın farklı noktalarından geliyorlar. Hakikaten o insanları yani yakalamak da gerçekten çok zor. Bu insanlardan aslında geleceğe ilişkin bir bakış yakalamak son derece önemli. Web3 tarafı var ki burada da bir değişim var. Yani ben bugün bu dünyanın çok büyük bir dünya olduğunu söylemiyorum ama burada bir dönüşüm var. Yani ben ilk Bitcoin deneysel olarak aldığımda herhalde o günden bugüne 10 yıl geçmiş. Ben bunun hala deneysel aşamada olduğunu düşünüyorum. Ama altyapı ile ilgili çok ciddi bir burada da bir değişim var. Bunu da görmeleri lazım.
Ama tekrarlayalım, burada startuplarımız da olacak, girişimcilerimiz de olacak. Bakın, bir startup yaratmak kolay bir şey değil. Çok sancılı bir süreç. Yani bazen hani benim bir fikrim var noktasıyla başlayan çok güzel şeyler oluyor. Ama orada bir ağrılı, sancılı süreç var. Onu da görmek lazım. Ama o süreci geçtikten sonra hani o curve var ya, o curve biraz daha böyle dik bir noktaya geliyor.
Evet.
Yani bunu başaranlar da gerçekten çok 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 güzel yerlere de geliyorlar. O yüzden startuplarımızdan da girişimcilerimizden de bunu duyma imkanına sahip olacaklar. Bazı şeylerimiz, gençlerimiz, girişimcilerimiz diğer ülkelerde ne fırsatlar var diye soruyor. Buyurun, yani o da var. Yani şöyle, ne kadar çok fayda noktası yaratabilirsek biz burada o faydaları buraya getirmeye çalıştık, yaratılsın istedik. Bence ben olsam, yani ben böyle konferanslardan %100 haz eden bir insan değilim, kendi adıma söyleyeyim. Ama bu böyle tipik bir etkinlik, konferans gibi değil. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Buyursunlar, gelsinler gençlerimiz.
Bu çok önemli arkadaşlar. Biraz önce zaten Mustafa Bey açıkça ifade etti. Buradan yazan arkadaşlarımız da var. Lise öğrencisi ya da üniversite öğrencisi. Bize de yazabilirsiniz. Web sitesinden İstanbul Fintech Week konusunda başvuruda da bulunabilirsiniz. Öğrenci arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza buraya katılımı için kesinlikle Mustafa Bey yardımcı olacak. O yüzden buyurun diyoruz. Orada hep birlikte gençler için, gençlik için ileriye dair çok ciddi bir umut var. O umudu birlikte paylaşalım. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Uzun zaman sonrasında sizi böyle değerli bir olayla konuk etmek benim için büyük mutluluktu. Yarın ve öbür gün zaten görüşeceğiz hayırlısıyla. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Şimdiden tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun. Bir iki nokta daha söyleyeyim. İki şekerlememiz var.
Buyurun efendim. Tabii.
Birincisi, ekrana yansıttınız. Katılımcılar için hani bir şekerleme olsun diye biz kapanışta bir kapanış sunuşumuz var. Ondan sonra bir küçük, ona İngilizce'de sweepstakes diyorlar. Böyle küçük hediyelerimiz vesaire var. 2000 dolar değerinde Bitcoin hediye edilecek.
Harika. Euro.
Euro. İkincisi İlber hocamız var. Siz varsınız, çok kıymetli. Emre Alkin hocamız var ama İlber hocamız da olacak. O tarihsellikten bahsetti ki o da bize para, finans. Yani bu insanları
Bir şeyin habercisiydi. Bu olay oldu bittiyle bitmez. Çok büyük kalıcı etkileri olur. Türkiye açısından da etkisi, acaba Türkiye daha çok Amerika'ya ve Avrupa'ya yaklaşacak mı? Bu İran konusunda ne bir şey yapmak zorunda kalacak mı? Eğer Türkiye'ye çok ciddi bir destek gelecekse bunun karşılığında ne verilecek gibi önemli sorular var diyelim. Bugünkü dükkanı açtık, yayınımızı burada nihayetlendirelim. Dükkanı saat 18.10'da yine canlı yayınımızla kapatacağız. Bu arada bu yayının hemen ardından her zaman olduğu gibi pazartesi günleri hemen diğer dükkana geçip Colendi'de gerçekten piyasada ne yapmalıyız, portföyümüzü nasıl değerlendirmeliyiz onu anlatacağız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.